İsra Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan alıp çevresini bereketli kıldığı en uzak mescide götüren Allah, eksikliklerden uzaktır. Bu, ona bir kısım ayetlerimizi göstermek içindir. O, dinler ve görür. Musa'ya o kitabı verdik ve onu İsrailoğullarına yol gösterici kıldık. Ey İsrailoğulları! Bu benimle kendi aranıza bir vekil koymayasınız diyedir. Ey Nuh'la birlikte taşıdıklarımızın evlatları! Nuh, görevlerini yerine getiren bir kuldu. İsrailoğulları için kitaplarına şu kararımızı koyduk. Siz bu yerde iki kere fesat çıkaracak ve kibirlendikçe kibirleneceksiniz. Birincisinin sonu gelince savaş gücü yüksek kullarımızı üzerinize saldık, evlerin içine kadar girdiler. Bu söz yerine getirildi. Sonra düşmanlarınıza karşı sizi tekrar güçlendirdik. Mallar ve oğullar verdik. Askeri yönden daha güçlü hale getirdik. İyi davranırsanız faydasını görürsünüz. Kötü davranırsanız zararı size dokunur. İkincisinin sonu gelince kullarımızı tekrar üzerinize saldık ki yüzünüzü yere sürtsünler. O mescide ilk girenler gibi girsinler ve üstüne çıktıkları her şeyi yakıp yıksınlar. Umulur ki Rabbiniz size yine merhamet eder. Siz dönerseniz biz de döneriz. Cehennemi kafirler için tıkılıp kalma yeri yapmışızdır. Bu Kur'an en sağlam yolu gösterir. İyi işler yapan müminlere de büyük bir ödülün varlığını müjdeler. Ahirete inancı kesin olmayanlara da acıklı bir azap hazırlamışızdır. İnsan kötülüğü, iyiliği ister gibi ister. İnsan pek acelecidir. Geceyi ve gündüzü iki gösterge yaptık. Sonra gecenin göstergesini kaldırdık ve gündüzün göstergesini de aydınlatıcı olmak kıldık. Bu, hem Rabbinizin ikramını aramanız hem de yılların sayısını ve hesabı bilmeniz içindir. Biz her şeyi ayrıntılı olarak açıklamışızdır. Her insanın tairini, uçup gider sandığı işlerini boynuna bağladık. Mezardan kalkış günü ona ait bir defter çıkarırız. Açılmış bir şekilde onu karşılar. Ona şöyle denir: defterini oku. Bugün kendi hesabını kendine vermen yeterlidir. Kim yola gelirse kendi yararına gelir. Kim de yoldan çıkarsa kendi zararına çıkar. Kimse kimsenin yükünü çekmez. Biz bir elçi bir kitap göndermeden azap etmeyiz. Bir kenti yaşanmaz hale getirmek istersek, önce oranın ileri gelenlerine emirlerimizi ulaştırırız. Onlar orada yoldan çıkarlar ve cezanın şartları olgunlaşır. Sonra orayı yerle bir ederiz.
Nuh'tan sonra da nice nesilleri etkisizleştirdik. Kullarının günahını Rabbinin bilmesi ve görmesi yeter. Kim çarçabuk olanı isterse, orada dilediğimiz kişiye tercih ettiğimiz kadar verir, sonra cehennemi onun yeri yaparız. Oraya alçalmış ve kovulmuş olarak gider. Kim de ilerisini ister ve inanarak onun için gereği gibi çalışırsa, işte bunların çalışması teşekküre değer. Bunlardan her birine hem onlara hem de öbürlerine Rabbinin ikramından da veririz. Rabbinin ikramı kısıtlanmış değildir. Onlardan birini diğerine nasıl üstün kıldığımıza bak. Şurası kesin ki ahiretteki dereceler daha büyük, üstünlükler daha belirgin olacaktır. Allah'ın yanında bir başka ilah oluşturma. Yoksa yerilmiş ve tek başına bırakılmış olarak oturup kalırsın. Rabbin kararını vermiştir. Ondan başkasına kulluk etmeyeceksiniz ve anaya babaya iyilikte bulunacaksınız. Onlardan biri ya da ikisi yanında ihtiyarlayacak olursa, onlara of bile deme ve ilgisiz davranma. İkisine de saygı dolu sözler söyle. Onları merhamet kanatlarının altına al. De ki, Rabbim, küçükken onlar beni nasıl büyüyüp yetiştirdilerse, sen de onlara o şekilde iyilik ve ikramda bulun. Rabbiniz içinizde olanı en iyi bilendir. Siz iyi davranırsanız, o da yanlıştan dönenlerinizi bağışlar. Yakınlarına, yoksullara ve yolda kalanlara hakkını ver ama saçıp savurma. Saçıp savuranlar şeytanların yoldaşıdırlar. Şeytan, Rabbine karşı çok nankördür. Rabbinden beklediğin bir ikramın peşinde olduğun için uzak durursan, onlara teselli edici sözler söyle. Ne eli sıkı ol, ne de onu büsbütün aç. Yoksa hem dillere düşmüş hem de açıkta bırakılmış olarak oturur kalırsın. Rabbin yaptığı tercihe göre kiminin önüne rızkı yayar, kimine de belli bir ölçüye göre verir. Şüphesiz O, kullarının içini bilir ve her şeyi görür. Yoksulluk korkusuyla evladınızı öldürmeyin. Onların rızkını da, sizin rızkınızı da biz veririz. Onları öldürmek büyük bir yanlıştır. Zinaya yaklaşmayın çünkü o çirkin bir iş ve kötü bir yoldur. Allah'ın dokunulmaz kıldığı canı öldürmeyin. Haklı sebeple olursa başka. Kim haksız yere öldürülürse onun en yakınına yetki vermişizdir. O da katili öldürme işinde aşırıya kaçmasın çünkü o yardım görmüştür. Güçlü haline ulaşıncaya kadar yetimin malına el sürmeyin. Daha iyi bir sebeple olursa başka. Bir de verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk doğurur. Ölçerken tam ölçün ve doğru tartıyla tartın. Böylesi hem hayırlıdır hem de sonu daha güzel olur.
Bilgi sahibi olmadığın bir konuda konuşma. Sende olan dinleme, görme ve gönül özellikleri ondan sorumlu tutulmanı gerektirir. Yeryüzünde şımarık şımarık yürüme. Çünkü ne yeri yarabilirsin ne de dağların boyuna ulaşabilirsin. İşte bu anlatılanların kötülüğü Rabbin katında çirkin görülmeleridir. Bunlar Rabbinin sana vahyettiği hikmetler, doğru hükümlerdir. Allah'ın yanında bir başka ilah oluşturma, yoksa alçalmış ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. Rabbiniz oğulları size ayırdı da kendisi meleklerden kızlar mı edindi? Siz gerçekten çok büyük laf ediyorsunuz. O meseleyi bu Kur'an'da farklı biçimlerde anlattık ki doğru bilgi edinsinler. Ama bu onların sadece nefretini arttırıyor. De ki, eğer dedikleri gibi Allah'ın yanında başka ilahlar olsaydı, onlar yönetimde olanı alt etmenin bir yolunu bulur, ararlardı. Onlar yönetimde olanı alt etmenin bir yolunu ararlardı. O, bunların söylediklerinden tamamen uzaktır. Yüceler yücesidir. Yedi gök, yeryüzü ve bunların içindeki her şey Allah'a boyun eğer. Her şeyi güzel yapmasına karşılık ona boyun eğmeyen tek varlık yoktur. Ama onların bu boyun eğişlerini siz kavrayamazsınız. O, yumuşak davranır, çok bağışlar. Kur'an okunduğunda seninle ahirete inanmayanlar arasına sanki görünmez bir engel koymuşuz. Anlamasınlar diye sanki kalplerinin üstüne örtüler ve kulaklarına ağırlıklar yerleştirmişiz gibi davranırlar. Kur'an'da Rabbini tek olarak andığında nefretle sırtlarını dönerler. Seni dinledikleri sırada neye kulak verdiklerini iyi biliriz. Aralarında fısıldaştıkları sırada da yanlışlar içindeki bu kimselerin peşinden gittiğiniz büyülenmiş bir adamdan başkası değildir dediklerini de iyi biliriz. Baksana, seni nelere benzettiler de sapıttılar. Artık bir çıkış yolu bulamazlar. Şunu da dediler, kemikler haline gelmiş ve paramparça olmuşken mi? Yani o durumdayken gerçekten biz yeni bir yaratılışla ayağa mı kaldırılacağız? De ki, ister taşa, ister demire dönüşün. İsterse içinizde büyüttüğünüz bir yaratık haline gelin. Diyecekler ki, bizi hayata kim döndürecek? De ki, baştan yaratılışınızın kuralını koyan. Şaşkın bir biçimde baş sallayarak diyecekler ki, peki ne zaman? De ki, belki pek yakında. Sizi çağıracağı günde, Allah'ım ne iyi yaptın diyerek karşılık verecek, dünyada pek az kaldığınızı zannedeceksiniz. Kullarıma de ki, sözün en güzelini söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Şeytan, insan için açık düşmandır. Rabbiniz sizi iyi bilir. İkramına uygun görürse ikram eder, azabını hak etmiş görürse azaba uğratır. Seni de onlara vekil olarak göndermiş değiliz.
Göklerde ve yerdeki kimseleri en iyi Rabbin bilir. Biz nebilerin kimini kiminden üstün kıldık ve Davud'a da bir kitap verdik. De ki, Allah'la aranızda olduğunu varsaydıklarınızı çağırın. Ne sıkıntınızı gidermeye güçleri yeter, ne de sizden uzaklaştırmaya. Onlar yani çağırdıkları melekler kendilerini Rablerine daha da yaklaştıracak bir vesilenin peşinde olurlar. İkramını umar, azabından korkarlar. Rabbinin azabı kaçınılması gereken şeydir. Mezardan kalkış gününden önce etkisizleştirmeyeceğimiz ya da çetin bir azaba uğratmayacağımız kent yoktur. Bunlar o kitapta yazılıdır. Seni ayetlerle, mucizelerle göndermemizi engelleyen tek şey, öncekilerin onlar karşısında yalana sarılmalarıdır. Semud'a gerçeği gösteren ayet olarak bir dişi deve vermiştik ama ona yanlış yapmışlardı. Biz ayetleri sadece korkutmak için göndeririz. Bir gün sana Rabbin şu insanları çepeçevre kuşattı demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüya da sırf insanları ayrıştırmak içindir. Kur'an'a koyduğumuz lanetli ağaç da öyledir. Biz onları korkutuyoruz ama bu onların azgınlıklarını iyice arttırmaktan başka bir işe yaramıyor. Bir gün meleklere Adem'e secde edin dedik. Hemen secdeye kapandılar ama İblis öyle yapmadı. Çamur olarak yarattığına secde mi ederim dedi. Sonra ekledi. Kendine baktın mı? Bana tercih ettiğin bu mu? Beni mezardan kalkış gününe kadar yaşatırsan birazı dışında onun bütün soyunu kendime bağlarım dedi. Allah dedi ki, çek git buradan. Onlardan kim sana uyarsa hepinizin cezası cehennem olur. Tam suça göre ceza. Onların içinden gücünün yettiğini sesinle yerinden oynat. Atlılarınla ve yayalarınla yönlendir. Mallarına ve çocuklarına ortak ol. Bir de onlara söz ver. Şeytan sadece aldatmak için söz verir. Kullarım üzerinde senin bir üstünlüğün, gücün, yetkin yoktur. Rabbinin onlara vekil olması yeter. Denizde gemileri sizin için yürüten Rabbinizdir. Bunu ikram olarak verdiklerini arayasınız diye yapar. O size karşı pek merhametlidir. Denizde başınız dara girse, Allah'ın dışında yardıma çağırdığınız kimselerin işe yaramadığı ortaya çıkar. O sizi kurtarıp karaya çıkarınca yine yüz çevirirsiniz. İnsan çok nankördür. Onun sizi sahil tarafında batırmasına ya da üzerinize bir kasırga göndermesine karşı tedbiriniz var mı? Sonra kendinize bir vekil de bulamazsınız. Yahut sizi bir kere daha denize döndürerek üzerinize kırıp geçiren bir fırtına göndermesine ve nankörlüğünüz sebebiyle sizi batırmasına karşı tedbiriniz var mı? Sonra bize karşı size arka çıkacak birini de bulamazsınız.
Adem oğullarına çok değer verdik. Karada ve denizde taşıttık, onlara temiz ve lezzetli nimetler verdik. Onları yarattığımız birçok şeyden de üstün kıldık. Her insanı önderiyle birlikte çağıracağımız gün, kitabı sağından verilenler kitaplarını okurlar, onlara kıl kadar haksızlık yapılmamış olur. Kim burada körse ahirette de kör olur. Yolunu iyice şaşırır. Başka bir şey uydurup üzerimize atasın diye sana sıkıntı verip az kalsın sana vahyettiğimiz şeyden ayıracaklardı. O zaman seni dost edinirlerdi. Eğer seni sağlamlaştırmasaydık, az da olsa onlara meyledecek gibi olurdun. Meyletseydin sana hayatın iki kat cezasıyla birlikte ölümün de iki kat cezasını tattırırdık. Sonra bize karşı sana yardım edecek birini de bulamazdın. Seni bu topraklardan çıkarmak için yerinden oynatmak üzereler. Çıkarırlarsa senden sonra burada fazla kalamazlar. Senden önce gönderdiğimiz elçilere uygulanan kanun budur. Bizim kanunumuzda bir değişiklik bulamazsın. Namazı güneşin zevalinden gecenin gasakına kadar bir de şafak ışıklarının kümeleştiği sırada sürekli ve tam kıl. Şafak ışıklarındaki kümeleşme gözle görülür. Sana ek görev olarak gecenin bir kısmında uykudan namaza kalk. Belki Rabbin seni pek güzel bir makama, kalınabilecek yere yöneltir. De ki, Rabbim, girdiğim yere dürüstçe girmemi sağla, çıktığım yerden dürüstçe çıkar, bana kendi katından yardımcı güç ver. De ki, gerçek geldi, uydurma yok oldu. Çünkü uydurma olan yok olup gider. Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler, inanıp güvenenler için bir şifa ve bir ikramdır. Bunlar yanlış yapanların sadece yıkımını arttırır. İnsana ne zaman nimet versek yüz çevirir ve yan çizer. Başına bir kötülük gelince de umutsuzluğa kapılır. De ki herkes hedefine göre davranır. Sonra kimin yolunun daha doğru olduğunu en iyi Rabbiniz bilir. Sana ruhu soruyorlar. De ki ruh Rabbinizin işlerindendir. O bilgiden size verilen pek azdır. Tercihimiz farklı olsaydı sana vahyettiğimizi geri alırdık da bize karşı seni koruyacak bir vekil bulamazdın. Geri alınmaması sadece Rabbinin ikramıdır. Onun sana iyiliği büyüktür. De ki, bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek için insanlar ve cinler toplansalar benzerini getiremezler. Bütün güçlerini birleştirseler bile yapamazlar. Bu Kur'an'da insanlara her örneği değişik şekillerde vermişizdir. Ama insanların çoğu nankörlük dışında her şeye direnir. Dediler ki, bize bu topraktan akıp giden bir pınar fışkırtıncaya kadar sana inanacak değiliz. Hurması ve üzümü olan bir bahçen de olabilir. Irmakları onların arasından da akıtabilirsin. Ya da sandığın gibi gökyüzünü üstümüze parça parça düşürürsün. Allah ve melekleri karşımıza getirsen de olur. Altından yapılmış bir evin olsa yahut gökyüzüne çıksan, bize okuyacağımız bir kitap indirmedikçe çıktığına da inanacak değiliz ya.
De ki, Rabbime boyun eğerim. Ben elçi olan bir beşerden başka neyim ki? Kendilerine doğru yolu gösteren kişi gelince bu insanları inanmaktan alıkoyan şu sözleridir. Allah elçi olarak bir adamı mı gönderdi? De ki, yeryüzüne yerleşip dolaşanlar melekler olsaydı, onlara elçi olarak elbette gökten bir melek gönderirdik. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Allah kullarının içini bilir ve onları görür. Allah kimi yoluna kabul ederse doğru yolda olan O'dur. Kimi de sapık sayarsa Allah'la arasında onu yola gelmiş sayacak dostlar bulamazsın. Onları mezardan kalkış günü yüzü koyun halde kör, dilsiz ve sağırlar olarak bir araya getiririz. Yerleşecekleri yer cehennemdir. Ne zaman ateşi azalsa alevini arttırırız. Ayetlerimizi görmezlikten gelmelerine karşılık onlara verilen ceza budur. Bir de şöyle demişlerdi: kemikler haline gelmiş ve paramparça olmuşken mi? Yani o durumdayken gerçekten biz yeni bir yaratılışla ayağa mı kalkacağız? Bunlar hiç görmediler mi ki gökleri ve yeri yaratan Allah, kendileri gibi insanları yaratmanın ölçüsünü koymuş ve şüpheye yer olmayacak şekilde onlara ecel belirlemiştir. Yanlışlar içindeki bu kimseler, nankörlük dışında her şeye direnirler. De ki, Rabbimin ikram edeceği hazineler elinizde olsa tükenir korkusuyla kimseye vermezsiniz. Bu insanlar çok cimridir. Musa'ya elçiliğini ispatlayan dokuz belge verdik. Sor İsrailoğullarına, o belgeler geldiğinde Firavun ona demişti ki, ben senin büyülenmiş biri olduğuna kanaat getirdim. Musa dedi ki, çok iyi bilirsin ki bunları birer gösterge olarak indiren göklerin ve yerin Rabbinden başkası değildir. Bak Firavun, bana göre sen davanı kaybetmişsin. Firavun hemen onları oradan çıkarmak istedi. Biz de onu ve beraberindekilerin hepsini suda boğduk. Sonra İsrailoğullarına dedi ki, bu topraklarda siz oturun. Ahiretin zamanı gelince sizi de derleyip bir araya getireceğiz. Biz onu tümüyle gerçek olarak indirdik ve tümüyle gerçek olarak indi. Seni de sadece müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Biz onu Kur'anlar halinde ayırdık ki insanlar beklenti halindeyken onu onlara öğretesin. Onu parça parça indirdik. De ki, siz ona ister inanın, ister inanmayın. Daha önce kendilerine bu konuda bilgi verilmiş olanlara Kur'an okunduğu zaman çenelerinin üstüne kapanıp secde ederler. Derler ki, Rabbimize boyun eğeriz. Demek ki Rabbimizin verdiği söz gerçekleşmiş.
Çenelerinin üstüne kapanır ağlarlar. Bu, onların saygısını arttırır. De ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangisiyle çağırırsanız çağırın, en güzel isimler Allah'a aittir. Namazında sesini yükseltme, onu alçak sesle de yapma. İkisinin arasında bir yol tut. De ki, yaptığını güzel yapmak Allah'a mahsustur. Çocuk edinmemiştir. Yetki kullanmada ortağı yoktur. İhtiyaçtan dolayı edindiği bir velisi de yoktur. Onun büyüklüğünü iyi kavra, onu yücelttikçe yücelt.